Muhtemelen siz sadece bununla ilgileneceğimizi düşünüyorsunuz ama sıra buna geldi bu videoda da. Bununla biraz ilgileneceğiz. Ancak buna geçmeden önce birkaç bir şeyden bahsedeyim. Önceki videolarda, yorumlarda sormuşsunuz. C A on sekiz D E T L P G turbo yapılır mı diye sormuşsunuz. Şöyle söyleyeyim. Ben bu karbüratörlü motorda bile L P G kullanmıyorum. L P G sistemini söktüm tamamen. Yıldızımız hiç barışmadı. Dolayısıyla o konuyla ilgili detaylı bilgi vermeyeceğim. Ancak şu bir kere kesin. L P G motorunuz için sağlıklı değil. Bu net abi, kesin yani. Ekonomik gibi görünüyor ama şöyle bir on yıllık bir hesap bir kitap yaptığınızda L P G belki de daha pahalıya gelebiliyor. Bir diğer soru. Bir diğer soru neydi lan, unuttum. Heh, bir diğer soru da şey, maliyet. E, maliyet videosu da gelsin dediniz. Tamam, ben size maliyetlerden de bahsedeyim ama bu benim vereceğim sayılar hiç gerçekçi olmayacak. O sebeple maliyet videosu çekmeyi düşünmüyorum. Maliyeti siz zamanla kanalla kaynaştıkça anlayacaksınız yani nasıl yaptırıyorum, ucuza mı yaptırıyorum, pahalıya mı yaptırıyorum. Bunları zamanla kendinizi de beni tanıdıkça anlayacaksınız nasıl olduğunu. Ha, bir diğer soru da şu el freni butonuyla ilgili çok fazla soru geldi. Bakın arkadaşlar, ben bu el freni butonuna marka aldım. Orijinal yani Cusco marka. Sırf marka olduğu için biraz pahalıya geldi bana. Yurt dışından geldi. İnanılmaz basit bir parça. Hiçbir numarası yok. Bunun ne işe yaradığını size bahsedeyim şimdi. Şimdi gördüğünüz gibi çektiğim zaman e, tekrar iniyor kendi kendine. Tuşa basmama gerek kalmıyor. Bunda bu buton değil, içinde bir yay var bu el freninin. Çıkarıyorsunuz, tuş, e, bu yay tuşu ileri itmiyor. Şimdi bu butona peki neden ihtiyaç duyuyorsunuz? Tuş ileriye gelmediği için, yani ileriye itme, itilmediği için şurada şu deliğin içinde kalıyor. Hiçbir şekilde tuşu bir daha ileri itemiyorsunuz. Şöyle bir butonu da takarak şöyle itilebilir hale getiriyorsunuz. Kısacası bunu siz gidip tornadan yaptırırsanız kesitamitten veya alüminyumdan aynı işi görecektir. Gidip de e, marka ürünlere para vermenize gerek yok. Şimdi bunun birkaç eksiği vardı. Beraber onları giderelim sizle. Ben arabayı iki bin on dokuzun ilk altı ayı yatırmak zorunda kalmıştım. E tabi araba yatınca direksiyon keçeleri kendini saldı. Direksiyon kutusu e, yağ kaçırmaya başladı. Bugüne kadar yağ ekleye ekleye geldik ancak tamir zamanı geldi. Şimdi direksiyon kutusunu sökeceğiz. Sonra revizyonu yapılmış direksiyon kutusuyla değişeceğiz. Ben şöyle bir şey yaptım. Bunun da aynı zamanda yattığı için direksiyon kutusunun revize edilmesi lazım. Bunun kutusunu söktüm. Revizyonunu yaptırdım. Şimdi bunun kutusunu söküp revizyonu yapılmış kutuyu buna takacağız. Sonra bundan çıkan kutuyu da revizyonunu yapıp buna takacağız. Direksiyon kutusunun yanında bugün bunun yağını da değişeceğiz. Yağ değişimiyle ilgili de güzel bilgiler vereceğim. İşe başlamadan önce hava malum yağmurlu. Kuru bir yerlere geçelim, çalışmaya başlayalım. Şimdi başlamadan önce işlemleri size bir sıralayayım. Önce direksiyon kutusunun yukarıdan e, direksiyon ile bağlantısını sökeceğiz. Sonra aşağı inip önce bir direksiyon kutusunun yağını boşaltacağız. Yağ hattını sökeceğiz. Yağ boşalırken e, traversten ayırmak için dört tane vidası var. Bu dört vidayı söküp, tabii ki dört vidayı sökmek yetmiyor. Rot başlarında taşıyıcılardan söküp direksiyon kutusunu alacağız. Direksiyon kutusunu aldıktan sonra alttan karterin tapasını çıkarıp yağını süzeceğiz arabanın.
Sonra yağ filtresini falan sökeceğiz işte. Yağ değişimi de yapacağımız için. Yağ süzülürken biz revize edilmiş direksiyon kutusunu takacağız. Yağını ekleyip arabayı yere indireceğiz. Başlayalım. Eldivenlerimizi takıyoruz. Önce eldivenlerden başlayalım. Direksiyon sistemi için aldığımız diğer malzemeler. Ee, direksiyon kutusunun lastikleri, burçları yani. Bunları orijinal Nissan aradım, zor buldum. Yan sanayi var ama orijinal Nissan e, şehir dışından geldi. Direksiyon kutusunu sıfırlarken işte rot kolu, rot başı falan bunları da sıfırlayalım dedik çünkü üzerindekiler eskiydi. Bir çift direksiyon körüğü, direksiyon pompası için kayış. Belki buna gerek kalmayacak. Bakacağız bizimkinin durumu nasıl. Rot başı, bu rot başını Türkiye'de üreten bildiğim kadarıyla iki firma var. Teknorot ve E T S. Bunları da sıfırladık. Bir de rot kollarımız. Bu da yine Teknorot. Kaster burçları ve Z rotlar. Bunlarla daha sonra ilgileneceğiz. Bugün bunlarla işimiz yok. Bu, e, bu lastikleri direksiyon kutusuna takacağız. O şekilde arabaya montajını yapacağız. Sökmeye başlayalım. Bu jantımız offsetli olduğu için bunu böyle takıp sökemiyoruz. Mecburen böyle takacağız. Piyasada aldığınız e, bu alyanlar hemen yamuluyor. Ben İzel taşını aldım. Maşallah var, hiçbir şekilde yamulmuyor. Dördünü de söküp olaya geçelim. Şimdi arabayı kaldırıp jack standimize oturtacağız. Arabanızı kirkoya kaldırırken el frenini çekmeyin. Şu şekilde tekerleklerin önüne ve arkasına rampalar koyun. Arabayı sehpaya aldık. Şimdi jantları çıkarıp direksiyon kutusunu sökmeye başlayacağız. Hazır sökmüşken bunların yönlerini bir değiştirelim. Sağı sola, solu da sağa alalım. Direksiyon milini direksiyon kutusundan ayırmak için görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, parmağımın ucundaki bölümden ayıracağız. Sonra şurada iki tane yağ borusu var. Bunları söküp yağını boşaltacağız. Evet gençler, direksiyon kutusunu söktük.
Evet, direkt.
Buraları siz izlemediniz ama aynı zamanda yağını da değişmek için tapayı falan söktük. Ellerim biraz pis. Ben mıknatıslı tapa kullanıyorum. E, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle uçta motordan kopan zerrecikler var. Metal zerrecikleri. Bunun tekrar motora gitmemesi için bu mıknatıs bunları tutuyor. Siz de eğer bulabiliyorsanız mıknatıslı tapalardan kullanın. Faydalı olur motorunuz için. Şimdi yağ filtresini falan sökeceğiz.
Ersan Usta çalışıyor. Bu yukarıda duruyor.
Yavaş yavaş aşağı indireceğiz.
Ya da yavaş yavaş havaya da kaldırabilirsin abi.
Bu bizim arabadan çıkan eski direksiyon. Leş, körükler patlamış. Zaten bu yüzden de ömrü tükendi. İşte yağ sızdırıyordu falan. Revizyon zamanı gelmişti yani. Rot başları patlamış gördüğünüz gibi. Bu da bizim revize ettirdiğimiz yeni direksiyon. Güzel oldu. İşte körüklerini falan yeniledik. Rot kollarını falan yeniledik. Rot başlarını, her şeyini yeniledik. İçindeki keçileri yeniledik ve şunlar direksiyonun lastikleri. Hatta hemen takalım. Şöyle. Hop, bu tamam.
Bir de bunu takalım. Evet, böyle. Şimdi bunu arabaya takacağız. Yağımız da süzüldü bu arada. Direksiyon pompası burada. Bunu sökmeden önce önce bir yağdan kurtulacağız. Şunu söküp yağını boşaltacağız. Sonra bir tane burada, bir tane de aşağıdaki vidaları da çıkardıktan sonra pompa elimize gelecek. Şimdi pompayı söktük. İçindeki keçeler falan yenilenmek üzere ustaya gitti. Pompanın haricinde e, bir de demiştim ki eğer kayışımızı yenilememiz gerekirse yenileyeceğiz demiştim. Kayışımızı yenilememiz gerekiyor. Nereden anladım? Şu şekilde ters çevirdiğimiz zaman görüyorsunuz çatlaklar var. Bu kayışın yenilenmesi lazım. Onun dışında bakır conta var. Şu pompadan direksiyon kutusuna giden şu kısımda bakır conta var. Bu bakır conta da özelliğini yitirmiş. Bu bir miktar e, sıkışınca e, esniyor. Esnekliğini kaybetmiş. Artık bunun da yenilenmesi lazım. Pompamızı taktık. Kayışımızın gerginliği güzel. Şimdi marş basacağız. Bas bas. Yağını ekliyoruz. Efendim? Yağımızı koyup filtremizi takıp gazlayalım. Çok sıkıntılı. Ee... <laughs> O kim ya? Ya biraz yorucu geçti. Kutuyu taktık, yeni kutuyu. Şimdi yağımızı koyacağız. Motula geçtim on kırk. Sonra filtreyi takacağız. Sonra arabayı indirip gazlayacağız. Ya şimdi aslında istediğim şey her aşamayı detaylı detaylı göstereyim. Her vidayı sıktığımı falan. Siz de izleyin diye planlamıştım. Ancak maalesef ilerleyen vakitlerde zaman daraldığı için kamerayı bırakmak zorunda kaldım. Şimdi size dün neler yaptık onları bir anlatayım. Bu da bizim arabadan çıkan direksiyon. Şimdi bunu e, revizyona götüreceğim. Şimdi dün neler yaptık? Direksiyon kutumuzu değiştik. Gayet güzel çalışıyor. Yani becerebildik yani. Yağ hattını bağlamak biraz zorladı. Direksiyonla ilgili çevirip bıraktığımda kendi kendine toplamıyordu. Direksiyon kutusunu ve pompayı revize ettirerek bu sorunu çözmüş olduk. Şimdi göstereyim size. Bu şekilde çeviriyorum. Düzelttiğimiz zaman kendi kendine toplayacak şimdi. Bir dakika. Bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hemen topluyor kendisi. Yağ bakımı yaptık. on kırk yağ geçtik. Şimdi bu biraz e, tedirgindim. Acaba on kırka geçsem diye mi? Çünkü şu ana kadar hep yirmi elli kullandım. Kalın yağdan ince yağa geçmek yağ yakmaya sebep olabiliyor. Ama şu sebeple geçtim. Şimdi yirmi elli kaliteli markalarda bulunmuyor. Motorun da en kalın yağı on kırktı. O sebeple on kırka geçtim. Eğer yağ yakma sorunumuz olmazsa bu on kırka geçmek bizim için iyi olacak. Çünkü hem az yakacağız hem de biraz daha e, kayıplar azalacağı için biraz daha hissiyat olarak performansı artacak.
Yağ filtresi olarak Sakura'nın Japon malı yağ filtresinden kullandık. Hava filtremiz Çin malı. Şimdi filtreyi değişelim. Filtreyi değişmedim. Çünkü dün çok geç olmuştu. Eski filtremizin durumu bu. Kağıtların dizilimi biraz bozulmuş. Bu da Grat markaydı bu arada. Bakım zamanı gelmişti. Bu arada yağ bakımı ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bu servis manuellerinde geçen periyodik bakım aralıklarını belirleyen aslında genel olarak yağın ömrü aslında. Yağ yani belli bir süre sonra bozulduğu için bir nevi periyodik bakım yapıyoruz. Servis manuelinde beş bin kilometre yazıyor. O yıllardaki yağlar genelde beş bin kilometre kadar ömrü olduğu için böyle bir periyodik bakım aralığı biçmişler. Yani şu anda aslında hani o kadar sık yapmaya gerek yok. on bin kilometrede, on beş bin kilometrede bir yağ bakımı yapsak da yeterli olur. Ancak ben kilometreye bakarak değil de yağa bakarak bakımlarımı yapıyorum. Genelde üç bin kilometre, üç bin beş yüz ya da beş bin kilometreye gelmeden ben yağı özelliğini bitiriyorum. O sebeple yağın bakımlarımı yapıyorum. Yağ bu motorda çok önemli. Çünkü yatak sarmasıyla ünlü bu, bu blok. Nissan'ların üst kapaklarında sorun vardır. C A'sında da R B'sinde de. S R'da yok galiba. Üst kapak sorunlu olduğu için yatak sarıyorlar. Yağlama konusuna dikkat etmek lazım o sebeple. Cold startımızı yapalım ve motor ısınana kadar biraz sohbet edelim. Bu arada bu arabada otomatik jikle var. Otomatik jiklerin nasıl çalıştığını söyleyeyim. Önce bir kontağı açıyorsunuz. Sonra gaza bir kere basıp çekiyorsunuz. Sonra marş basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kolayca çalışıyor. Soğukta falan çok rahat bir şekilde çalışıyor. Rölantiyi yüksekte tutuyor otomatik jikle. Kendisi otomatik devreden çıkıyor. Direksiyonumuzu da değiştirdik bu arada. Sevgili Selim Erdinç Eralp sağ olsun, malum videodan sonra <laughs> hediye etti. Senin araban bunu hak ediyor dedi. Orijinal Sparco. Bir önceki direksiyonum replikaydı, taklitti. Taklit direksiyonlarla orijinal direksiyonlar arasında şöyle bir fark var. Bunun kalınlığı biraz daha fazla. Replikalardan biraz daha kalın oluyor orijinal direksiyonlar. Bu sebeple replikalar böyle biraz esniyor kastırdığınız zaman. Bunda öyle bir sorun yok. Gerçi o da bir sorun değil, kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ancak orijinal direksiyon arabanız için bir ihtiyaç. Bu ihtiyacın çözümü bence iki bin lira olmamalı ama. Şakir'in videoya yorumlarınız çok güzel, bayağı beğendim. Ama birkaç yorum var böyle, ya işte ben de araba alacağım, sağda solda yanlayacağım, YouTuber olacağım. Biraz kötü örnek oluyormuş gibi hissettim kendimi. Benim amacım e, sokaktaki trafik canavarı sayısını artırmak değil. Drift yapmak isteyip de cesaret bulamayanları cesaretlendirmek, drift yapan insan sayısını artırmak. Ancak bunu trafikte değil, trafiğe kapalı alanlarda, mümkünse pistlerde yaparsak hepimiz için daha hoş olur. Hem diğer insanlar tarafından işte e, trafik canavarı damgası yememiş oluruz. Hem de insan güvenliği için de çok daha güvenli olur. Bu arada jikleyi gördüğünüz gibi devir arttı. Şimdi tekrar gaza bir kere daha basıyorum.
Ve e, biraz düşüyor. Yarım cikle moduna geçiyor. En son tamamen ısınana kadar bu şekilde devir yüksek kalıyor. Sonra tamamen devreden çıkıyor motor ısındıktan sonra. Bu videodan bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.